İyi dersler arkadaşlar. Bugünün konusu Yunus Emre. Buyur Nisa kızım.
Öğretmenim, Yunus Emre kimdir?
Yunus Emre, sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz diyen, yıllar öncesinde yaşamış bir Türk ozanıdır. Şimdi sözü Yunus Emre'ye bırakalım, biraz da ondan dinleyelim.
Biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi. Hasta iken halimizi soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile. Bizi bir arı vec ile yuyanlara selam olsun. Azrail alır canımız, kurur damarda kanımız. Yayacağız kefenimiz, saranlara selam olsun. Gider olduk dostumuza, eremedik kastımıza. Namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Söz sözdür söylenir araya, kimse doymaz bu yaraya. İtip bizi bu makbereye koyanlara selam olsun. Bunda hep gelenler gider, hergiz gelmez yola gider. Bizim halimizden haber soranlara selam olsun. Aşk oldur hakkı seve, hak derdine ola deva. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Miskin Yunus söyler sözü, kan yaş ile doldu gözü. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun.